on dört Aralık bin dokuz yüz otuz altı Türkiye'nin İlk İktisat Fakültesi'nin kuruluş tarihi. seksen dört yıl önce kurulan İktisat Fakültemizin tarihine birlikte bakalım. Ülkemizde iktisat eğitimi Tanzimat dönemi sonrası Mektebi Tıbbiye-i Şahane çatısı altında başladı. Dönemin dahiliye hastalıklar hocası Serende Arşize'nin çalışmalarıyla iktisat eğitimi müfredata girdi. bin sekiz yüz elli dokuz yılında Mektebi Mülkiye'nin kuruluşuyla birlikte iktisat eğitimine devam edildi. Ardından Cumhuriyet'in ilk on yılı içerisinde iktisat eğitimi bir Osmanlı mirası olarak İstanbul Darülfünunu Hukuk Fakültesi ile Mektebi Mülkiye'nin müfredatlarında yer aldı. bin dokuz yüz otuz üç yılında Atatürk'ün üniversite reformu ile birlikte eğitimde yeniden yapılandırılma kararı alındı ve Cenevre Üniversitesi Profesörü Albert Mayhem, Türk Yüksekokullarının reform gereksinimleriyle ilgili bir rapor oluşturdu. Profesör Mayhem, Mektebi Mülkiye İstanbul Darülfünunu'nun yakınına taşındığı takdirde hukuk fakültesinde mevcut bulunan iktisat, maliye ve tedrisatın mükellefiyetlerinden kurtulacağı aşikardır diyerek raporunda iktisat tedrisatına da yer verdi. bin dokuz yüz otuzlu yıllara gelindiğinde sanayileşme ile birlikte iktisadi çalışmalara olan ihtiyaç da arttı. Böylelikle alınan kararla on dört Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde üniversitemiz bünyesinde ülkemizin ilk iktisat fakültesi kuruldu. Fakültemizin bin dokuz yüz otuz altı yılından bugüne oluşturduğu zengin gelenek ve akademik başarılarından duyduğumuz gurur ve mutluluğu siz değerli öğrencilerimiz ve hocalarımıza borçluyuz. Eşsiz manzaraya sahip İktisat Fakültemizin kütüphanesinde siz sevgili öğrencilerimizi burada gördüğümüz günleri de çok özledik.